Test 30 soru 1. Telesiyej kayak merkezlerinde bulunur. Çoğunlukla sandalye şeklindeki küçük teleferik tipidir. Böyle bir bilgi verdikten sonra soruya geçiyoruz. Ezgi, Meriç, Bade, Sude ve Eda bir kayak merkezindeki telesiyeje binerek kayak pistinin başlangıç noktasına gitmek istiyorlar. Telesiyejin bir sırasına binenlerin kütleleri toplamı en fazla 180 kilogram olmalıdır. Aşağıda Ezgi, Meriç, Bade, Sude ve Eda'nın kilogram cinsinden kütlelerini ifade eden ondalık gösterimlerin çözümlenmiş şekli verilmiştir. Buna göre 5 arkadaştan hangi üçü aynı anda bu telesiyejin bir sırasına binebilir? Şimdi arkadaşlar çözümlenmiş olarak verildiğine göre biz bunları bulabiliriz. Ezgi kaç kilogramdır? 4 çarpı 10 40 yapar bakın burası. Yani burası nerede? 4 onlar basamağında 4 olacak anlamına gelir. Birler basamağında 8 olacak anlamına gelir. Yani Ezgi 48 kilogram. Ondalık kısmı ise onda birler basamağında 3, yüzde birler basamağında 5 olacak anlamına gelir. Yani 48 tam %35 oldu. Meriç de aynı şekilde arkadaşlar 63 tam %24 olur. Bade 54 tam yüzde kaç oluyor o zaman? 16 olmuş oluyor. Sude 64 tam yüzde 43 oluyor. Eda ise bakın 7 çarpı 10 ama şu 1 yok burada bakın 4 çarpı 1 ya da 5 çarpı 1 gibi bir şey yok. O zaman burası 0 olacak. Yani birler basamağında bir sayı yok arkadaşlar. Onda birler basamağına 1 gelecek. Yüzde birler basamağına 5 gelecek. O zaman şurası da 15 olacak. Şimdi telesiyeci arkadaşlar en fazla kaç kilogram alabiliyordu? 180 kilogram alabiliyordu. Acaba hangi üçünün toplamı 180 ya da altındadır? Buna bakabiliriz. En düşük olanlardan başlayalım bakın. 48,35, 63,24 ve 54,16'yı alırsak acaba istediğimiz olur mu? Şurası 15 yapar. Elde var 1, 6 oldu. Bir de elde vardı 7, 11, 4 daha 15 oldu. Ve şurası 15, bir de elde vardı 16 virgül aynı hizadan indirdik mi 165 tam %75 oldu. Bakın o zaman Ezgi, Meriç ve Bade birlikte binerlerse 180'in altında kalıyorlar zaten. Bu durumda ne demiştik? Ezgi, Meriç ve Bade A seçeneğinde verilmiş. Test 30 soru 2. Aşağıda eşit kollu bir terazinin görsel 1 ve görsel 2'deki durumları verilmiştir. Yukarıda verilenlere göre bir tane küpün kütlesinin kilogram cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar bakın 5 tane küpün ağırlığı 5 kilogramdan azmış.
Şimdi bakın buradaki 5 tane küpün ağırlığı arkadaşlar 5 kilogramdan fazlaymış. Çünkü burası daha ağır basmış. 5 yukarıda kalmış 5 kilogram. O halde ne diyebiliriz arkadaşlar? 5 kilogram 5 tane küpten nedir? Azdır. Peki ikinci görsele bakalım. Bu sefer 4 tane küpün ağırlığı arkadaşlar 5 kilogramdan az olmuş. Çünkü yukarı çıkmış. Bu durumda 4 tane küpün ağırlığı da ne olacak? 5'ten küçük olacak. Şimdi eğer küpün ağırlığı 1 olsaydı, şıklardan bakalım şimdi. 4 tane küp ne olurdu? 4 olurdu. 5 tane küp de 5 olurdu. Ama burada bakın 5 var. 5 5'ten küçük değildir. O zaman A şıkkı olamaz. B şıkkına bakalım o zaman. 1,1 olursa eğer 4'ü 1,1 ile çarparsak ne olur? 4,4 olur. 5'ten küçük mü? Evet, sağladı. 5'i de 1,1 ile çarparsak arkadaşlar 5,5 yapar. Gördüğünüz gibi bizim bulmuş olduğumuz bu değere göre eğer küplerden biri 1,1 olursa sağlamış oluyor. O halde cevabımız nedir? B seçeneğidir. Diğerlerine bakarsak arkadaşlar eğer küpün ağırlığı 1,3 olursa 4 ile çarptığımız zaman 5'ten büyük bir değer çıkar. Gene aynı şekilde bunu 4 ile çarparsak 5'ten büyük bir değer çıkar. Bu istediğimiz sonuç olmaz. Dediğimiz gibi cevabımız nedir arkadaşlar? B seçeneğidir. Test 30 soru 3. Bir ondalık gösterimi çözümlemek, o ondalık gösterimi rakamlarının basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazmaktır. Ahmet, Bekir, Cemil, Deniz ve Efe teleferiğe binmek istemektedirler. Teleferiğin üstünde en fazla 300 kilogram taşıyabilir uyarısını gören bu 5 arkadaş birbirlerine kilolarını soruyorlar ve aşağıdaki tabloyu oluşturuyorlar. Buna göre bu 5 arkadaştan hangisi teleferiğe binmezse diğer 4'ü aynı anda teleferiğe binebilir. Şimdi bu sayıları o zaman arkadaşlar çözümlenmeden önceki halinde yazalım. Şurası 80'i temsil eder. Yani onlar basamağına 8 gelecek. Birler basamağının 0 olduğunu anlıyoruz ve burası ne yapar? 42 yapar. Şuradan 75,5 olur. Burası arkadaşlar 69,08 olur. Bakın onda birler basamağı olmadığı için 0 yazdım. Burada birler basamağı yok. Şurası 90 olacak. Yüzde birler basamağı yok. Sadece onda birler basamağı var. Burada da gene sadece arkadaşlar 64 var. Bakın ondalıklı bir bölüm yok. Şimdi bunu toplarsak arkadaşlar bulduğumuz değer ne yapacak? Şöyle yazıyorum. 379,50 olacak.
Bakın 79 kilogram, 79,5 kilogram fazla oldu. O zaman ya 90 ağırlığı 90,5 olan binmezse diğer 4'ü binebilir ya da 80,42 olan binmezse arkadaşlar bu teleferiğe binilebilir. Bu durumda yani kim olabilir bunlar? Ahmet binmese olabilir ya da Deniz binmese olabilir. Seçeneklere baktığımız zaman Ahmet yazılmış. O halde cevabımız A seçeneğidir. Test 30 soru 4. Yukarıda bir bisikletin kilometre sayacının ibresi görülmektedir. Bu sayaçta ibre şekildeki gibi iki çizginin tam ortasında olursa bisiklet kaç kilometre hızla gidiyordur? Şimdi arkadaşlar 40 ve 41 arası tam ortada kim olur? 41 olur. Daha sonra 41 ile 42 arası 1, 2, 3, 4, 5'e bölünmüş. Yani 42 ile 41 arasında kaç fark var? 1 var. Eğer biz bunu 5'e bölersek ne çıkar buradan? 0,2 çıkar. Yani her bir aralık arkadaşlar nedir? 0,2'dir. O zaman şuraya kim karşılık gelir? 41,2 karşılık gelir. Şuraya ise 41,4 karşılık gelir. Şimdi bu tam ikisinin ortasındaysa arkadaşlar 41,2 ile 41,4 arasında 41,3 vardır. Cevabımız C seçeneğidir. Test 30 soru 5. İki nokta arasındaki en yakın mesafe dik olan mesafedir. Bir bilgi vermiş bize. Buna göre bir futbol sahasında penaltı noktası ile kale çizgisi arasındaki dik uzaklık 9,15 metredir. Yani dik uzaklık dediğine göre arkadaşlar en yakın mesafe burasıdır. Şu çizilen kısım kale ile top arasındaki en yakın mesafedir. Buna göre penaltı noktasından C noktasına atılan bir topun aldığı yolun uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi arkadaşlar burası en kısa mesafe ise o zaman topun sağa veya sola gittiği her nokta 9,15'ten büyük olacaktır. Bu nedenle 10,111 olabilir. Ama 9,145 olmaz. Çünkü 9,145 arkadaşlar 9,15'ten küçüktür. O halde cevabımız B seçeneğidir. Gene C ve D'de verilen değerler 9,15'ten büyük olduğu için C değeri olabilir. Test 30 soru 6. Aşağıda hazırlanan bir programda tanımlanan 3 komut ve sisteme 2 tam binde 175 sayısı girildiğinde bu komuta göre ekrana yansıyacak görüntüler verilmiştir. Birinci komut sisteme girilen sayı birler basamağına göre yuvarla. Sisteme girilen sayıyı birler basamağına göre yuvarla. Şimdi birler basamağına göre yuvarlarken yanına bakıyorduk. Eğer 5'ten büyükse burayı ne yapıyorduk? 1 arttırıyorduk. Küçükse atıyorduk sayıyı. 1 5'ten küçük olduğu için o halde 175'i atarız, 2 kalır sadece.
İkinci komut sisteme girilen sayıyı onda birler basamağına göre yuvarla. Şimdi onda birler basamağı neresi arkadaşlar? 1, sağına bakarsak 7. 5'ten büyük olduğu için buraya atıyoruz ve 1'i arttırıyoruz. 2,2 oluyor. Bu da bu şekilde olur. Daha sonra üçüncü komut sisteme girilen sayıyı yüzde birler basamağına göre yuvarla. Bakın yüzde birler basamağı kaç? 7. Sağında 5 olduğu için 5'i atıyoruz. 7'yi 1 arttırıyoruz. Buna göre sisteme 3 tam binde 185 sayısı girilirse ekrana yazılacak görüntü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi birinci komuta bakalım o zaman arkadaşlar. Sayımız kaçtı? 3,185'ti. Neymiş? Birler basamağına göre yuvarla. Birler basamağı 3'tü. 1'e bakacağız o zaman. 5'ten küçük olduğu için gerisini atarız. Kim kaldı? 3 kaldı. İkinci komut sisteme girilen sayıyı onda birler basamağına göre yuvarla. Bu sefer onda birler basamağı neresidir? 1'dir. Sağına bakıyoruz 8 var. 5'ten büyük olduğu için burayı atıyoruz. 1'i arttıracağız. Yani burası 3,2 olacak. Daha sonra gene 3,185 sayısını yüzde birler basamağına göre. Yüzde birlerde 8 var. Yanına bakıyorum 5 var. O zaman burayı 1 arttıracağız. 3,19 olur. 5'i atacağız. Bunu bize veren arkadaşlar gördüğünüz gibi B seçeneğindeki değerlerdir. Test 30 soru 7. Yukarıda bir su tesisatının basınç göstergesi verilmiştir. Bu göstergede siyah kısım PSI cinsinden ve kırmızı ile gösterilen kısım KPA cinsinden basıncı göstermektedir. Basıncın KPA cinsinden değeri bulunurken göstergede okunan değer 100 ile çarpılmaktadır. Buna göre göstergede basınç PSI cinsinden 22'yi gösterdiğinde basıncın KPA cinsinden değeri kaç olarak hesaplanır? Şimdi siyah kısım arkadaşlar, yani siyah çizgiyle gösterilen kısım neymiş? PSI cinsinden gösteriyormuş. Yani buradaki sayılar basıncın PSI türünden değeriymiş. Şu kırmızı çizgiler üzerinde gösterilen sayılar ise KPA cinsinden değeriymiş. Şimdi PSI cinsinden 22 gösteriyorsa, yani siyah çizgide neyi gösteriyormuş şu ibre arkadaşlar? 22. 20 ile 30 arası bakın 1, 2, 3, 4, 5'e bölünmüş. Aradaki farkı buluruz. Kaç olur bu? 10 olur. Ve 5'e bölersek bir birimin ne kadar olduğunu buluruz. Demek ki 22 şurasıdır arkadaşlar. Peki KPA cinsinden nereye karşılık geliyor? Şuraya karşılık geliyor. Peki buradaki biz bölmeyi nasıl hesaplarız? 3 ile 2 arasındaki farkı bulacağız. Gene bakın burası da 5 bölüme ayrılmış. 5'e böleceğiz. 3'ten 2 çıktı.
1. 5'e bölersek 0 virgül kaç yapar? 2 yapar. Demek ki 2'ye ne ekleyeceğiz arkadaşlar? 2 tane 0, 2 ekleyeceğiz. 0,2, 0,2. Eklersem bura 4 olur. Şura 2,4 olur. Demek ki 2,4'e karşılık geliyor. 2,4'e karşılık gelince 100 ile çarpılması gerekiyormuş. Bir ondalık sayıyı 100 ile çarpıyorsak virgülü 2 sağa kaydıracağız demek anlamına gelir. Bu da 240 olur. Cevabımız C seçeneğidir. Test 30 soru 8. Aşağıda ön ve arka tekerleğinin çevresi eşit ve 0 tam %85 metre olan bir bisikletin sayı doğrusundaki konumu verilmiştir. Arka tekerleği 3 ve ön tekerleği 4,25 noktasında olan bisiklet pozitif yönde hareket ettiriliyor. Ön tekerlek 24 tam tur hareket ettirilip durdurulduğunda arka tekerleğin durduğu nokta aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi ön tekerlek ne kadarmış arkadaşlar? 4,25 üzerinde duruyormuş. Çevresi ise 0,85 metreymiş. 24 tam tur döndürülüyorsa o zaman 0,85'i 24 ile çarparız. Toplam ne kadar yol aldığını bulmuş oluruz. Şöyle 4 ile çarptık mı 20 olur. Elde var 2. 4 kere 8 32. 2 de elde vardı 34 oldu. Elde var 3 şu anda. 4 kere 0 0 ama elde 3 vardı. 2 ile çarparsak 10, 16 olur. Elde vardı 1. 2 kere 0, 0 elde vardı 1. Şimdi toplayalım. 0 olur, 4 olur, 10 olur. 1 de elde vardı 20 oldu. Virgülden sonra 2 basamak olduğu için 2 basamak sola kaydırırsak demek ki arkadaşlar ön tekerlek ne kadar yol almış? 20,40 yol almış. Peki hangi nokta üzerinde duruyordu bu? 4,25 üzerinde duruyordu. Toplarsak şurayı ne olur? 6 olur, 4 olur, 2 olur. Yani ön tekerlek arkadaşlar 24,65 noktasına geldi. Peki arka tekerlek nerede? Bakın ikisi arasında ne kadarlık fark var? Bunu nasıl bulurum? Çıkararak bulurum. Çıkarınca 5 oldu, 2 oldu, 1,25 fark var. O zaman şurada biz 24,65'ten 1,25'i çıkarırsak 0 olur, 4 olur, 3 olur, 2 olur. Arka tekerleğin durduğu yeri bulmuş oluruz. Yani 23 tam %40. Bu nedir arkadaşlar? 23 ile 24 arasındadır. O zaman F noktası olabilir. Cevabımız D seçeneğidir.